Sayın seyirciler, Cumhurbaşkanı seçimine sayılı günler kaldı. Haftaya pazar günü sandık başına gidilecek. Tarihte ilk kez yaşanacak bu seçimle vatandaşlar doğrudan Cumhurbaşkanını seçecek. Yarın Başbakan Erdoğan Maltepe'de İstanbullularla buluşacak. Mitingin bir bayram şölen havasına geçmesi bekleniyor. Şimdi milyonların toplanması beklenen miting alanına gidelim. 24 muhabiri Mustafa Ayar'ın yanında AK Parti İstanbul İl Başkanı Aziz Babuşcu var. Sözü Mustafa ve konuğuna bırakalım. Mustafa Ayar, nasıl bir ortam var orada şimdiden?
Beyza Akan, dev bir miting İstanbulluları bekliyor. Hazırlıklarda son sürat devam ediyor. Hummalı bir çalışma var. Dev bir miting alanı, tabii ki hazırlıklar da ona göre oldukça hummalı. İstanbul AK Parti İl Başkanlığı da tabii burada hummalı bir çalışma içerisinde. İl Başkanı Aziz Babuşcu da yanımızda. O da bizzat buraya gelerek buradaki çalışmaları yakından takip ediyor. Çünkü özellikle İstanbul İl Başkanlığı içinde bu mitingin ayrı bir anlamı, önemi var. Peki neden önemli bu miting? İşte onu da Sayın Babuşcu ile konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Efendim, hummalı bir çalışma hemen göze çarpıyor. Dev bir platform kuruldu. Ne gibi hazırlıklar yapıyorsunuz yarın için?
Yarın için öncelikle tabii meydanı hazır hale getirmeye çalışıyoruz. İşte gördüğünüz gibi dev bir platformumuz var. Alanı çepeçevre kuşatan ses kuleleriyle, led ekranlarıyla, sağlık çadırlarıyla, ne bileyim lojistik anlamda buraya gelen insanların ihtiyaç duyacağı her şeyi temin edecek tarzda alanı hazır hale getirmeye çalışıyoruz. Onun için de burada bir hummalı çalışma var. Bu bir. İkincisi, tabii Anadolu yakasında bu bizim ilk mitingimiz. Daha önce Anadolu yakasında hiç miting yapmadık. Her defasında Anadolu Avrupa'ya geldi. İşte gerek Kazlıçeşme gerek Yenikapı. Ve Sayın Başbakanımız genel başkan olarak, başbakan olarak İstanbul'daki son mitingi bu. Bu yönüyle de anlamlı. Bu iki meydan, Yenikapı ve Maltepe, son dönemde büyükşehirimizin İstanbul'a kazandırdığı meydanlar. Biz istedik ki Sayın Başbakanımıza final niteliğindeki bu mitingi İstanbul'un Anadolu yakasında da miting yapmış olarak tamamlayalım. Bu aynı zamanda 94'ten itibaren belediye başkanı olarak İstanbul'a 12 yıldır Türkiye'ye hizmet eden bir liderin genel başkan ve başbakan olarak son mitingi olması dolayısıyla bir veda, bir vefa hizmetleriyle ilgili olarak, ama daha milletin gönlünde daha yüksek bir mevki anlamında da daha büyük görevler yapabilmek, Türkiye'yi 2023 hedeflerine ulaştırabilmek, yeniden büyük Türkiye hayalini gerçekleştirebilmek için de onu Cumhur'un reisliğine, milletin adayı olarak uğurlama mitingi bizim için. Bu yönüyle çok muhteşem olacak, ambiyans çok hoş olacak.
Biz İstanbulluların buraya geldiklerine rahat edebilecekleri her türlü imkanı, ortamı oluşturmaya çalışıyoruz. Ben İstanbulluların bunu bir siyasi parti mitinginin ötesinde düşüneceklerini, İstanbul'a 94'te belediye başkanlığında hizmet etmiş ve bugün herkesin o belediyecilik ufku ve o açılan çığırda yükselen yerel yönetim hizmetlerinin teşekkürü mahiyetinde vefa gereği burada olabileceğini, olacağını düşünüyorum. Ayrıca dediğim gibi bizim açımızdan da İstanbul Teşkilatı olarak da genel başkanlarına, başbakanlarına, Cumhurbaşkanlığına uğurlarken bu son miting olacak İstanbul açısından. Bu yönüyle bir vedadır. Yeni bir başlangıç için bir vedadır. Ve inşallah Cumhurbaşkanı olarak bu millete, mazlum ve mağdur coğrafyalara ki onların umududur bugün Recep Tayyip Erdoğan, hizmet edecek yeni bir ufka doğru Sayın Başbakanımızı pazar günü buradan uğurlamak istiyoruz.
Tabii özellikle Maltepe'de İstanbul'un pek çok yerinden gelmek isteyenler olacak. Tabii. Nasıl gelebilecek İstanbullular buraya? Hangi yolları kullanıp gelebilecekler?
Şimdi biz bu mitingle ilgili olarak Yeni Kapı miting alanını aktarma istasyonu gibi kullanacağız. Oraya 2 ve 3. bölge ilçelerimizden planlanan çerçevedeki onu bütün ilçelerimiz biliyor. Oraya gelecekler. Doğrudan aktarma yöntemiyle deniz yoluyla buraya ulaştıracağız. Hemen yan tarafta bir iskele var. Bir seyyar iskele de oluşturduk şehir hatlarının yanaşabilmesi için. Ağırlıklı olarak deniz yoluyla dolayısıyla taşımış olacağız. Karayoluyla, otobüslerle ki onlara da miting alanının hemen yanında park alanları oluşturuldu. Otobüslerle gelen İstanbullular da o park alanından alana intikal edecekler. Ayrıca raylı sistemle, metroyla, Marmaray'la belli noktalara Maltepe'ye gelecek olan yine İstanbullular oradan ring seferleriyle yine alana ulaştırılacaklar. Dolayısıyla ulaşımla ilgili olarak da evinden çıkıp ulaşım akslarına ulaşan İstanbullular kolay bir şekilde aktarmalar ve ringlerle alana ulaşabilecekler ve saat 18'de yarın bu meydanda Sayın Başbakanımızı, bir dünya liderini, Türkiye'yi 2023 hedeflerine ulaştıracak, Cumhurbaşkanlığı makamıyla, başkanlık makamıyla ulaştıracak Sayın Başbakanımıza hem veda hem dediğim gibi bir vefa ve daha büyük ve daha nitelikli bir görev için uğurlama adına burada olacak diye düşünüyoruz.
Tabii İstanbul'da yapılan mitingler hep rekor kırarak sonuçlanır. Özellikle Yenikapı'daki mitingde de rekor kırılmıştı. Milyonu evet, çok çok aşan bir rakama ulaşılmıştı. Buradaki hedefiniz acaba ne kadar? Burada da bir rekor hedefleniyor mu?
Şunu ifade edeyim, biz ilkleri gerçekleştirmiş bir teşkilatız İstanbul Teşkilatı olarak.
Bu anlamda buradan bir kere daha ilçe başkanlarımıza, kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza, mahallelerimize ve elbette ki belediye başkanlarımıza, meclis üyelerimize çok çok teşekkür ediyorum. Bu İstanbul'da ilkleri bize yaşattıkları için, beraber yol arkadaşları yaptığımız için bu kardeşlerimle. Bugün de ben aynı şeyi söylüyorum. Biliyorsunuz ben mitinglerde kaç kişi geldi sayısal rakamlar üzerinden hiç konuşmak istemem. Anketlerle ilgili de aynı tavrım vardır. Ben şunu yapmak isterim. Burası bir miting alanı. Muhteşem bir miting alanı. Burası pazar günü coşkulu, heyecanlı bir kalabalıkla hınca hınç dolduğunda benim için hedef odur. Onu gerçekleştirmektir. O gerçekleştirdiğinde burada kaç kişi olduğunun şeyi bana göre önemli değil. İşte biz Yeni Kapı'da da bir şey söylememiştik ama onu sayanlar 1,5 milyon dediler, 2 milyon dediler. Eminim ben o gün buraya gelip burayı sayanlar da o rakamların fevkinde rakamlar telaffuz edecekler ve İstanbul Teşkilatı Türkiye'ye siyasi tarihimizde yeni bir ne diyelim tarihi mitingi daha hediye etmiş olacak ve Sayın Başbakanımıza yaraşır bir final anlayışı içerisinde onu Cumhurbaşkanlığı makamına uğurlamış olacak.
Sayın Başbakan Recep Tayyip Erdoğan da İstanbul'a olan muhabbetini, sevgisini biliyoruz. Herhalde evet, onun için de bu miting ayrı bir önem taşıyacak gibi gözüküyor.
Öyle Sayın Başbakanımız, düşünün ki 40 küsür yıldır siyasette olan bir insan, gençlik kollarından başlayıp bu noktaya gelen bir lider ve İstanbul hep olmuş. Yani İstanbul'da mahalleden, gençlik kollarından il, belediye başkanlığı, milletvekilliği bu süreçten geldi. Elbette ki İstanbul onun dünyasında çok daha farklı bir anlam ifade ediyor. Gerçi Sayın Başbakanımız için Türkiye'nin tamamı aynı önemde ve aynı derecede muhabbete mazhar olmuş bir coğrafya. Ama İstanbul doğduğu, büyüdüğü, yaşadığı, eğitimini gördüğü, siyasete atıldığı, siyasetten buradan yukarılara doğru gittiği bir şehir. Bu yönüyle bu siyasi kimliği genel başkan ve başbakan kimliğiyle son mitingi eminim Sayın Başbakanımız açısından da farklı olacaktır. Burada vereceğim mesajlar da o anlamda herhalde farklı mesajlar olacaktır diye düşünüyorum.
Sayın Başbakan'ın tabii sadece Türkiye'de değil dünyada da takip edildiğini, yakından takip edildiğini biliyoruz. Özellikle Filistin'de de devam eden bir zulüm var. Dünya lideri perspektifi dediniz. Özellikle tabii buradaki mitingde Filistin'e de, Filistinli özellikle kardeşlerimize de bir mesaj olacak herhalde.
Şüphesiz Sayın Başbakanımız mitinglere devam ediyor biliyorsunuz bir taraftan. Her mitinginin en önemli gündemi Gazze biliyorsunuz. Oradaki zulüm, terör devletinin insanları genç, çoluk çocuk demeden katlettiği bir terör Coğrafyası haline getirdiği günler yaşıyoruz. Sayın Başbakanımız elbette ki bu öncelikli gündemi ve bir taraftan ateşkes sağlanması için Dışişleri Bakanımız aracılığıyla ve özel temsilcilerle, bölgeyle aktif olarak takip ediyor ve sonuç almaya çalışıyor iken elbette ki dünya kamuoyunun gündeminde meseleyi tutmak adına da mitinglerinde öncelikli olarak ifade ediyor. Elbette ki burada da biliyorsunuz sağlanan ateşkes İsrail'in daha önce de olduğu gibi her defasında ihlali sonucu yeni katliamlara sebebiyet verdi. Sayın Başbakanımız buradan da şüphesiz Gazze'ye dair mesajlar verecektir. Ama Sayın Başbakanımız dünyada bütün mazlum ve mağdurların umudu haline gelmiş bir liderdir. Sadece Gazze için, sadece Orta Doğu için değil, Balkanlar için de güvenliğin teminatı büyük Türkiye, güçlü Türkiye'dir. Dolayısıyla Recep Tayyip Erdoğan onu sağlayabilecek lider olması açısından önemlidir. Afrika içlerine kadar gittiğinizde orada da Recep Tayyip Erdoğan muhabbeti ve geleceğe dair umutları taşıyan lider olarak görüldüğünü görürsünüz. O anlamda evet, Sayın Başbakan sadece bu coğrafyanın değil, mazlum ve mağdur bütün coğrafyaların da umudu ve lideri konumundadır bugün itibariyle. Elbette ki burada bu seçim sonuçları hararetle beklenirken ve çok anlamlı bir karşılığı varken kendi coğrafyamız ve insanlarımız açısından, ama bir o kadar da o coğrafyalar açısından da merakla beklenen bir seçimdir 10 Ağustos. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan sadece Türkiye insanlarının hayat standartını, müreffeh bir toplumda yaşamasını, demokratik ve hukuk standartlarını yükselttiği bir ortamda yaşamasını sağlamış değil, aynı zamanda uyguladığı dış politika anlayışı, koskoca bir imparatorluğun mirasçısı, genç bir cumhuriyetin yöneticisi olarak o imparatorluğun coğrafyalarında aynı şekilde özlenen, aynı şekilde beklenen bir lider. Zaten Cumhurbaşkanlığı seçimi bu yönüyle de çok çok önemlidir. Ama dediğim gibi Sayın Başbakanımız milletin adayıdır, Cumhur'un adayıdır, Cumhur'un reisi olarak oraya çıkacaktır. Ve bu milletin adayı, Cumhur'un adayı olan Cumhurbaşkanı, Başkan, evet, o mazlum ve mağdur coğrafyaları da ilgilendirecek. O mazlum ve mağdur coğrafyalarda geleceğe dair ümitlerini bu seçim sonucu da çok daha güçlü bir şekilde taşıyacak. Kendi güvenliklerini çok daha eman altında hissedecekler diye düşünüyorum.
Efendim son olarak da artık seçime de çok kısa bir süre kaldı. Bir hafta gibi bir süre kaldı. Seçimden sonra Türkiye nasıl bir cumhurbaşkanı ile karşı karşıya kalacak? Sayın Erdoğan Cumhurbaşkanı Köşkü'ne neler katacak?
Sayın Başbakanımız çok bir kere karizmatik bir lider.
Çok çalışan bir lider, sürekli koşturan bir lider. Elbette ki bu perspektiften baktığımızda Cumhurbaşkanlığı makamında da farklı bir Cumhurbaşkanlığı modellemesi olacaktır. Farklı derken elbette ki anayasal çerçeve içerisinde tanımlanan yetkileri kullanmak suretiyle bunu yapacaktır Sayın Başbakanımız. Zaten anayasal yetkiler onun hareket alanını yeterince rahatlatacak yetkilerdir. Sayın Cumhurbaşkanımız olarak seçilmiş bir Cumhurbaşkanı ilk defa Türkiye'de o makama gelmiş olacaktır. Bu yönüyle baktığınızda milletin iradesi ve milletin tercihiyle oraya gelmiş bir Cumhurbaşkanı bugüne kadarki Cumhurbaşkanlığı örneklerinden elbette ki farklı olacaktır. Cumhurbaşkanı olarak Sayın Başbakanımız ayrıca yani Başbakanlık dönemindeki o performansının fevkinde bir performans ortaya koyacağını zaten miting alanlarında ilan ediyor. Ne diyor? Diyor ki seçilmiş bir cumhurbaşkanı, seçilmiş bir başbakan Türkiye'yi sıçratacak anlayışı içerisinde. Yani Türkiye'yi 2023 hedeflerine ulaştırabilecek, yeniden büyük Türkiye hayalini gerçekleştirebilecek lider ve Cumhurbaşkanı elbette ki Recep Tayyip Erdoğan'dır. Zaten bunun farkında olan AK Parti karşıtı cephe de Cumhurbaşkanlığını Sayın Başbakan'ın çıkmasını engelleyemeyeceğinin farkında. İşte 3 adaydan biliyorsunuz söz ediyoruz. Birisi etnik aidiyet içerisinde bir adaylığı söz konusu. O etnik aidiyeti aşabilmek için sadece bu Cumhurbaşkanlığı adaylığını değerlendiriyor ve bir Türkiye Partisi görüntüsü vermeye çalışıyor. Onun için bu kampanyanın anlamı sadece bu. Başka bir sonuç zaten elde edilmesi mümkün değil. Öteki tarafta Ekmeleddin İhsanoğlu Bey var. Ekmeleddin Bey de kendi iradesinden ziyade AK Parti karşıtlığında bir araya gelmiş cephenin bir projesi olarak bugün karşımızda duruyor. Öyle bir proje ki, öyle zorlama bir proje ki projenin aktörü Türkiye'yi bilmekten uzak, Türkiye'nin gerçeklerinden habersiz, vatandaşların beklentilerini bilmekten uzak, sosyolojik olarak açmazlara düşmüş bir vaziyette. İşte biliyorsunuz en son, ben bunu bir eksiklik izafesi olarak söylemiyorum ama o sosyolojik gerçekliği işaret etmek anlamında söylüyorum. İşte Mehmet Akif Ersoy'un babamın arkadaşı olduğu şeyi üzerinden bir atraksiyon yapıyorsunuz ama Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı'nı Çanakkale şehitlerine yazılmış bir kıta olarak telaffuz ediyorsunuz. İşte bu coğrafyaya gelip habersiz olduğunuz için sosyolojik gerçeklerden işte bir dergiyi, üstelik bu ülkenin milliyetçi muhafazakar değerleri üzerinden siyaset yapmış insanları hakaretle aşağılayarak kendine kimlik bulmuş bir sol dergiyi kaldırabiliyorsunuz. Çünkü farkında değilsiniz. Yani Sayın İhsanoğlu'nun Bu anlamda ben üzüldüğüm bir hali var. Farkında olmadığı bir pozisyonla karşı karşıya. Onu oraya getirenlerin bile hala ismini telaffuz etmeyi beceremedikleri kampanya bitti bir profilden bahsediyoruz. Bu da bir anlam ifade etmiyor. Bunun da bir karşılığı o anlamda bu coğrafyada yok. Ama değil mi ki AK Parti karşıtı cephe işte Gezi'de bir deneme yaptığı bir kalkışmayla AK Parti iktidardan uzaklaştırmayı denedi, olmadı. 17 Aralık yargı, emniyet üzerinden bir darbe girişimi denendi, olmadı. 25 Aralık'ta final yapmak istediler, gene olmadı. O oradan hareketle Recep Tayyip Erdoğan'a ne zarar verebilir? Onu farklı kılan nedir üzerinden öyle zannediyorum gittiler. Onu farklı kılan bu topraklara ait olması, bu millete ait olması, bu millet gibi yaşıyor, hissediyor ve duyuyor olması ve bu milletin içinden gelen bir lider olması, İrancı değerleri üzerinden siyaset yapması. O zaman dediler ki herhalde bu değerler üzerinden zarar verebilecek bir profil bulalım. Ekmeleddin İhsanoğlu işte belli muhafazakar umdeler itibariyle buna tekabül ediyor diye düşünmüş olacaklar. Ama yine orada da korkunç bir zafiyet yaşamış oldular. Bir kere daha başarısız olacaklar ve Türkiye, Büyük Türkiye olma yolunda Recep Tayyip Erdoğan'la ufka doğru koşusunu sürdürecek.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Kolaylıklar diliyoruz.
Çok sağ olun.
Yarın özellikle mitinginiz var. Büyük bir şölen, coşku havasında.
İstanbul'u bekliyoruz. Pazar saat 18 İnşallah bu alanda olalım ve Büyük Türkiye hayali için hep beraber haykıralım diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Kolaylıklar diliyoruz.
Çok sağ olun.
Yarınki mitinginizde hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Bu önemli dönemeç tabii ki Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ı İstanbul Köşk'e uğurluyor diyebiliriz. Artık son hazırlıklar yapılıyor. İstanbul İl Teşkilatı da hummalı bir çalışma içinde hem genel başkanları hem de Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ı Ankara'ya, Çankaya Köşkü'ne uğurlama hazırlığı içinde tabii ki büyük bir heyecan, büyük bir coşku var. İstanbul İl Başkanı Aziz Babuşcu da buradaki çalışmaları bizzat yakından takip ediyor, ilgileniyor. Coşku şölen havasında geçmesi için biz Sayın Babuşcu'yu konuk ettik bu yayınımızda. Yarın İstanbul'da saat 18'de Maltepe'de yapılacak olan mitingi konuştuk. Şimdilik aktarabileceklerimiz bunlar Beyza Hakan.
Mustafa Ayar, teşekkür ediyoruz. Sayın seyirciler, kısa bir ara veriyoruz şimdi saat başı.